Liyakatsizlik mi diyelim, cehalet mi diyelim, sorumsuzluk mu diyelim. Hakikaten ya, görüntüler inanılmaz. Şimdi bir drone'la, yani yukarıdan çekimle Maraş'ın eski ve yeni halini daha iyi anlamanız için o görüntüler gelsin.
Bir şehir, binlerce bina, milyonlarca hayat işte böyle değişti, bu halden bu hale geldi. Bir baba belki de oğlunu ilk kez 12 Şubat stadında maça götürmüştü. Omuzlarına alıp seyrettirmişti. Artık o yeşil çimler attığı gole sevinen futbolculara değil, hayatta kaldığına bile sevinemeyenlere ev sahipliği yapıyor. Evi stadı gördüğü için sevinen futbol severler oturuyor muydu stat çevresindeki o koca bloklarda? Şimdi neredeler? Uzaktan seyrettikleri yeşil çimlerin üzerindeki çadırlara mı yerleştiler? Kaç anne çocuk, kaç karı koca, kaç sevgili Azerbaycan ve Trabzon bulvarında el ele dolaştı? Şehrin sokaklarında sıcaktan ya da soğuktan korunmak için pastanelere, dükkanlara koştu. Şimdi yerinde yerlerin estiği kimler o dükkanlardan çıkamadı? Deprem sokakların rengini bile soldurdu. Yemyeşil, cıvıl cıvıl, sıcacık bulvar betonun grisine, enkazın karanlığına, ölümün soğukluğuna büründü. Kaldırımlar yollara karıştı. Bir zamanlar vakit geçirmek için turlanan caddeye işi olmayan kimse adım bile atmamaya başladı. Boylu boyunca uzanan beton denizinde daha 11 gün öncesine kadar kulaç atan on binler şimdi o kentten kaçmanın derdinde. Yollar gene kalabalık ama o beton denizi artık herkesi boğuyor. Camiler duruyor, minareleri yok. Binalar ayakta, içlerinde insan yok. Bir zamanlar ev olan, yuva olan o yapılar artık bir ölüm tuzağı. Kimse girmeye cesaret edemiyor. Avlusunda toplanılan, 5 vakit ezan okunan Atatürk Meydanı'na yakın Ulu Cami'de bu halden bu hale geldi. Vecd ile ibadet edilen tarihi yapıda büyük hasar gördü. Sanat eserini andıran minaresi kubbesinin üstüne yıkıldı. Artık omuz omuza saf tutmaya izin vermiyor. Enkaza dönmemiş küçük bir bölümünde birkaç kişinin alnı secdeye gidiyor. Eller semaya bir daha böyle felaketlerin yaşanmaması için kalkıyor.